Merhaba sevgili gençler. Bugün test ondan devam ediyoruz. Türev testi arkadaşlar. Konu tarama testi iki. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıda doğrusal olarak hareket eden bir hareketliye ait konum zaman grafiği verilmiştir. Bu hareketin zamana bağlı konumu xt t kare artı dört fonksiyonu ile verildiğine göre bu hareketlerin bir ve üç saatler arasındaki ortalama hızı kaçtır? V ortalama formül belli arkadaşlar. X e, dört, üç pardon eksi x ne diyeceğiz? bir bölü üç eksi bir şeklinde V ortalama yazacağız. Ortalama yani toplam yol bölü toplam e, zaman arkadaşlar. Birinci ve üçüncü saniye arasındaki zamandan bahsediyoruz. üçü yerine yazıyoruz arkadaşlar. Ne yapar? üç, üçün karesi eksi artı dört eksi e, biri yerine yazıyoruz. birin karesi artı dört şeklinde yazdık. Aşağısı da iki oldu. üçün karesi dokuz artı dört eksi bir eksi dört oldu. Şu dörtler birbirini götürür. dokuzdan bir çıktığı anda cevabımız nedir? sekiz bölü ikidir. Yani dört olarak cevabı bulmuş oluruz. Geçiyoruz ikinci soruya. İkinci soruda ne diyor bakalım. Bir hareketlinin t saniyede aldığı yol verilmiş. Fonksiyonuyla modellenmiş arkadaşlar. Buna göre bu hareketin kaçıncı saniyede hızı sıfır olur diyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar konum zaman grafiği verildiyse e, bunun türevi hız zaman grafiğini verir arkadaşlar. F'in türevi t türevini alıyoruz. on iki t artı kırk şey eksi kırk sekiz olarak bulduk türevi. sıfır hızın sıfır olduğu yeri söylüyor. sıfır eşittir diyor yani. on iki t eşittir kırk sekizden t eşittir dördüncü saniyede ne yapar? Hız sıfıra düşer arkadaşlar. Geçiyoruz. Üçüncü soru. R sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu verilmiş. R sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir g fonksiyonunun türevi olan g'nin türevi fonksiyonu g'nin türevi x eşitliğini yalnızca x eşittir iki değer için sağlamaktadır. Yani şu, kısaca şunu vermiş. Şunu vermiş bize. Tamam mı? Buna göre gof'un türevi x eşittir sıfır eşitliğini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır diyor. Şimdi şu ifadenin türevini bir alalım. İçerideki f'tir. F'in türevini alıyoruz. Çarpı dışarıdaki g'dir. G'nin türevini alıp f'i bir daha yazıyorduk değil mi? Kural buydu. F'in türevi neyi? Fonksiyon fx'in türevi nedir? Alalım şuraya. iki x artı bir'dir. Bu burada dursun. Getirip burada yerine yazacağız. iki x artı bir çarpı g'nin türevi. G fonksiyonu bilmediğim için g'nin türevi olarak yazıyorum. Fx'i yazıyorum arkadaşlar. X kare artı x eksi dört eşittir sıfır. Şimdi bu ifadenin sıfır olması için ya bunun sıfır olması gerekiyor arkadaşlar ya bu ifadenin sıfır olması gerekiyor. Şimdi iki x artı bir eşittir sıfır dersek X eşittir buradan eksi bir bölü ikiyi bulmuş oluruz arkadaşlar. Başka şu ifadenin g'nin türevi sıfır olması için ne olması lazım? Ee, iki olma, yani içerinin iki olması lazım. Şu işi, içeriği iki yapan değer sıfır yapar. X kare artı x. Yani şuranın tamamı sıfır olması için şu içerinin, şöyle bir daha yazayım arkadaşlar. Yanlış, şu kısmın içerinin iki olması lazım. G'nin türevi iki eşittir sıfır çünkü. Tamam mı? X kare artı x eksi dört ne olacak? iki olacak arkadaşlar. X kare artı x eksi altı eşittir sıfırdan artı üçe eksi iki diye ayırırsak arkadaşlar. Eksi iki diye ayırırsak x, x. X buradan ya eksi üç çıkar ya da artı iki çıkar arkadaşlar. üç tane değer bulduk. Ne diyor? Bunların çarpımını soruyor. Eksi bir bölü iki çarpı eksi üç çarpı iki. Şu ikiler birbirini götürür. Eksi ile eksinin çarpımında artı üçü verir. Cevap C seçeneğidir deriz arkadaşlar. Fx'i vermiş. Arkadaşlar şu hemen artık alışmış olmanız gerekiyor. Bu f'in türevi bir noktasındaki türevinin tanımıdır. Şu ifade. Tamam mı? Şimdi fx'in türevini önce bir alalım. üç a x karedir. Bir noktasını yerine yazalım. Çarpı birin karesi eşittir. on iki eşitledik. A buradan ne yapar? üçü bölü atarsak dört olarak A'yı bulmuş oluruz. Cevap D seçeneğidir deriz. Bir diğer soruya geldik. Fx verilmiş arkadaşlar. Mutlak değer x fonksiyonu her x eleman R için türevli ise A'nın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Arkadaşlar bu bir parabol. Kollar yukarı doğru bir parabol. Arkadaşlar bir şeyin mutlak değerinin de aynı çıkması için, yani e, kökünün olmaması için, değişmemesi için arkadaşlar kollar yukarı doğru parabolün e, tamamıyla, o fonksiyonun tamamıyla yukarıda olması gerekiyor şu şekilde. Şöyle de olabilir. Tamam, hadi onu da kabul ederiz. Şu şekilde x eksenini teğet de olabilir. Ama şöyle olamaz. Şu şekilde olamaz arkadaşlar. Şöyle olursa ne olur? Parabolün mutlak değerini aldığınız anda şu hale gelir arkadaşlar. Şöyle olur. Ve şuralarda bir kırılma oluşur. Oralarda kırılma oluşur, oralarda türev olmaz o zaman. O zaman bizim aradığımız nedir? Ya şu mavi şekil ya şu kırmızı şekil, ikisinden birini arıyoruz biz. O zaman o hale gelmesi için arkadaşlar bunun e, ne olması lazım? İn, şey, e, diskriminantının yani köklerin olmaması gerekiyor. Şurada kökler var ya, köklerin olmaması gerekiyor veya kökü sıfırda olabiliyor. Sıkıntı yok, değişmiyor o zaman. Delta'yı ne yapacağız? Sıfırdan küçük eşit alacağız arkadaşlar. Kökün olmaması için veya sıfır olması için. E, a kare eksi dört çarpı bir çarpı bir küçük eşittir sıfır diyorsunuz. A kare küçüktür dört diyorsunuz arkadaşlar. Burada karekökünü aldığımız zaman eksi iki ile a artı iki arasındaki değerler alır. Yani eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki şeklinde değerler alır. Kaç tane değer? beş tane değer alır arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Fonksiyon x'in kaç doğal sayı değeri için türevli değildir? Doğal sayı sıfırdan başladığı için sıfır için türevli değildir. Çünkü tanımlı değildir arkadaşlar. sıfır, bir, iki, üç, dörde kadar. beşte de sıfır oluyor. beşte belki tanımlı, beşte tanımlı normalde. Ee, ama türevli değil olup olmadığını bir de türevini alarak bakacağız şimdi. F'in türevi. Kökün türevini alıyorum. İçin türevi birdir. iki kök içinde x eksi beş. Şimdi kök içinde x eksi beş sıfır olursa, payda sıfır olursa yine tanımsız oluyor arkadaşlar. O zaman biz burada x eşittir beşi de ne yapacağız? Ee, türevli olmadığı değerlere dahil edeceğiz. Yani dört, beş, altı tane değeri türevli olmadığı değerlere dahil edebiliriz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. sıfırdan dörde kadar olan değerler bu ifadeyi tanımsız yaptığı için almıyoruz. Türevini aldıktan sonra paydayı sıfır yapan değer beş değerinde paydayı sıfır yaptığı için almıyoruz arkadaşlar. Ona göre düşünün. yedinci soruya geldik bakalım. Fx verilmiş fonksiyon R'de türevli olduğuna göre M'nin alabilecek kaç tane tam sayı değeri vardır? Reel sayılarda türevli olması için arkadaşlar paydanın ne olması lazım? Paydanın kökünün olmaması lazım. Değil mi? Bütün reel sayılarda türevli olması için paydanın kökünü, yani paydayı sıfır yapan değerlerin olmaması lazım. Diskriminantını alacağız. M kare e, eksi dört çarpı bir çarpı dört diyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra ne yapacağız? Sıfırdan küçük alacağız burayı. M kare küçüktür on altı yapacak. O zaman eksi dört ile M artı dört arasında değerler alacak arkadaşlar. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç değerler için e, paydanın e, herhangi bir kökü olmaz M'nin bu değerler için. Yani toplam yedi değer için kökü olmaz paydanın arkadaşlar. Evet, e, büyütmem gerekiyor okunması için. Şimdi iyice büyüttük. Rolle teoremini bir tanımlayalım. Rolle teoremi diyor ki A B kapalı aralığında sürekli ve A B açık aralığında türevlenebilir bir f fonksiyonu bu aralığın üç noktalarında F A eşittir F B. Yani başında ve sonunda f fonksiyonlar birbirine eşitse A virgül B aralığında öyle bir C noktası vardır ki f'in türevi C neymiş? Sıfıra eşittir diyor arkadaşlar. Aşağıda A virgül B aralığında tanımlı F, G ve H fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir diyor. Bu fonksiyonlar hangilerinde Rolle teoremi uygulanabilir diyor arkadaşlar. Bakalım. Birincisine geldik. Arkadaşlar burada Rolle teoremi belki uygulanabilirdi. Çünkü F A eşittir F B idi. Yalnız arada bir kırılma var. Burada türev olmadığı için burada minimum veya maksimum değer yoktur. O yüzden bunu uygulayamayız arkadaşlar. İkinci madde geçiyoruz. F A eşit değil e, G A oldu. Yani burada G fonksiyonu ha. G A eşit değil G B olduğu için arkadaşlar burada da uygulanamaz diyoruz arkadaşlar. Ama burada ne yapar? F A şey H A eşittir H B'dir. Ve aynı zamanda bu fonksiyonun nedir? Bir maksimum değeri vardır. Burada Rolle teoremi uygulanabilir. Yalnız üç olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Evet. dokuzuncu soruya geldik. Bakalım dokuzuncu soruya. Şöyle biraz büyüteyim. Türevinin grafiği verilmiş. Buna çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Türevinin, yani f'in grafiği ile türevinin grafiği aynı şey değil. Yukarıdaki y eşittir fx fonksiyonunun birinci türevinin grafiği verilmiştir. Buna göre x eşittir bir noktasında y eşittir fx fonksiyonu süreklidir. Evet, türevi olduğuna göre bu fonksiyonun bir noktasında türevi olduğuna göre süreklidir. Doğru. F'in türevi bir yoktur demiş. Arkadaşlar bir noktasında türevinin grafiğinde karşılığı var. Vardır arkadaşlar. Bu yanlış. F'in ikinci türevi bir yoktur. Şimdi birinci türev ve ikinci türev arasındaki ilişkiyi F ile birinci türev arasındaki ilişkiye benzetebilirsiniz arkadaşlar. Burada kırılma olduğuna göre ikinci türev yoktur. Bu da doğrudur diyoruz arkadaşlar. bir, üç doğru. Cevap D seçeneği. Onuncu soruya geldik. E, fonksiyon sadece bir tane reel sayı için türevsiz olduğuna göre hemen sadece bir tane değere göre hemen diskriminantı sıfıra eşitliyorum arkadaşlar. Başka çaresi yok. Paydayı, paydayı sıfır yapan bir tane değer olması gerekiyor. E, b kare eksi dört a'dan eksi dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı a sıfıra eşitlersek e, on altı eşittir dört a olur. A eşittir buradan dört çıkar arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok soruyu. on birinci soruya geldik. Bir hareketlinin T saniyede aldığı yol S T verilmiş arkadaşlar. Şimdi S T verilmiş. altıncı saniyedeki konumu dört yüz otuz iki metre. Tamam. S altı. T yerine altı yazıyor. Çünkü konum grafiği şey verilmiş, fonksiyonu verilmiş. altıyı yazıyor. Eksi dört çarpı altının karesi değil mi? Ee, artı doksan altı çarpı altı. Şimdi arkadaşlar bir tane altıyı şuraya eksi yirmi dört çarpı altı diye yazacağım. altı parantezini al, almak için yaptım bunu. altı parantezinde eksi yirmi dört artı doksan altı yapar. Bu da eşittir altı çarpı yetmiş iki yapar. O da eşittir dört yüz yirmi dört yüz otuz iki yapar. Doğru. altıncı saniyedeki hızı arkadaşlar konum zaman grafiğinin hızını bulmak istiyorsan bir kere türev alacaksınız. Eksi sekiz t artı doksan altı. Burada e, S yani altı yerine yazacaksınız. Eksi sekiz çarpı altı artı doksan altı. Ne yapar? kırk sekiz yapar. Evet, gördüğünüz gibi doğru çıktı. İvme de e, türevin türevini alacaksınız arkadaşlar. Yani ikinci türevi alacaksınız ivme için. E, ikinci türevini aldığım zaman eksi sekiz yapar. Burada ivmenin ne olduğunu söylüyor arkadaşlar. dört olduğunu söylüyor. Yanlış arkadaşlar, böyle bir cevap eksi sekiz çıktı çünkü. Evet, on birinci soruda bir ve ikiyi cevap olarak kabul edebiliriz. D seçeneği.
Evet, bunu bir okuyalım. Matematiğin başka bir e, bilim dalına uygulanması, yani e, spora veya biyolojiye diyelim. Vücudumuzda bulunan hemoglobin oksijen, oksijenin kan yoluyla kaslara ulaşmasını sağlayan bir taşıyıcıdır. Havadaki oksijen miktarının azaldığı durumlarda vücudumuzda bunu dengeleyebilmek için kandaki hemoglobin miktarını artırır. Bir sporcunun deniz seviyesinde kanında bulunan hemoglobin miktarı on beş gramdır. Yaylada kamp yaparken yaparak hemoglobin miktarını yirmi bir grama çıkaran sporcunun deniz seviyesine indikten on gün sonra hemoglobin miktarı başlangıçtaki değere düşmektedir. Yaylada indikten T gün sonra vücutta bulunan hemoglobin miktarı H T fonksiyonu ile verilmiştir arkadaşlar. Bu sporcunun yayladan indikten iki gün sonra kanda bulunan hemoglobin miktarının değişim hızı, değişim hızı deyince türevini al demek istiyor arkadaşlar. Hemen şuraya türevini alıyorum bu fonksiyonun. H'nin türevi T. on beşin türevi sıfırdır. altı çarpı şu iki öne çarpı geçer. bir eksi T'ni bölü on üzeri bir artı şey yapar. İçin türevi de eksi bir bölü ondur arkadaşlar. Eksi bir bölü ondur. Evet. Türevinin iki gün yani oradaki şeyini alacağız. iki, ikiyi alacağız arkadaşlar. iki noktasındaki eğimini soruyor bize aslında. Ee, neyi soruyor? Değişim hızını sorduğuna göre iki noktasındaki eğimini soruyor. on iki çarpı bir eksi iki bölü on çarpı eksi bir bölü on olarak alabiliriz. Getirip yerine yazarsak on kere bir on, bir iki çıkarsa sekiz bölü on yapar. on iki çarpı sekiz bölü on çarpı eksi bir bölü on. on iki ile sekiz çarparsak eksi doksan altı yapar. Burada bir de eksi var çünkü. Bölü yüz. O da ne yapar? sıfır virgül eksi sıfır virgül doksan altı olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Burada ne zaman sıfırlar arkadaşlar? T e, değişim hızı ne zaman sıfırlar? Yani on gün sonra sıfırlamış olur arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani on, yani şu türevde x, t yerine on yazsaydık cevap sıfır çıkması gerekiyordu. Evet, şurada türevde t yerine on yazdığım zaman çünkü sıfırlıyor. Tekrar on beşe düşüyor değil mi? Ee, orası sıfırlar, yani değişim hızı sıfırlar. on beşe geri düşmüş olur. Geçiyoruz arkadaşlar. Üçüncü teste geldik. Yalnız üçüncü testte bugün çözmeyeceğiz arkadaşlar. Bir dahaki derste çözeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.